Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Bir de bütün halde balık temizlemeyi göstereceğiz size. Şimdi ustamız başlıyor tekrardan. Önce pulunu alıyoruz. Hiç acele etmeden yavaş yavaş güzelce pullarını temizliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karaca balıkları gerçekten çok büyük. Ustamız da biraderim Tayfun. Eski balıkçılardandır kendisi de. Büyük usta. Evet. Ustamızın şaheseri. Bir önceki videomuzda karacayı fileto çekmiştik. Şimdi ise bütün bir şekilde yapacağız. Yine içindeki avyara fazla zarar vermeden balığın alt kısmından gelip üstünden içini alacak şimdi. Görmüş olduğunuz gibi. Avyarını zarar vermeden çıkıyoruz çünkü balığa ayıp olmasın ama kendisinden değerlidir avyarı. <laughs> Evet. En değerli yerimiz avyarımız. Bunları kesinlikle atmıyoruz. Evet, içini böyle iç organlarını da aldıktan sonra daha sonra bunları yıkayacağız güzelce. Şimdi bunun dış çizimine geliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sırt tarafını çizeceğiz balığın. Kalın bölümünü. Evet. Çizikler aynen bu şekilde olacak. Acele etmeyin. Acemiler için söylüyorum. Parmağınızı kesebilirsiniz. Bizler alışık olduğumuz için sıkıntı yok. Aynı şekilde diğer tarafına da döndük. Evet. Bu şekilde. Bir de çapraz bir çizik atacağız buna boylu boyunca böyle yukarıdan aşağı doğru. Bu da balığın rahat pişmesi için. Piştiği zaman burası çok güzel açılıyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bütün bir halde de bu şekilde balığımız hazırlanıyor. Bu da aynı şekilde yarın tekrar tavada cızbız olacak. Evet, balıklarımız burada. Ustamız tekrardan alıyor. Tekrardan izlemek isterseniz aynı şekilde yine bütün yapacağız. Filetoyu biz genelde çocuklar için yapıyoruz. Yemesi kolay. Onlar için fileto hazırlıyoruz. Çocuklar rahat yesin diye, kılçıklarla uğraşmasınlar diye. Biz kendimiz sıyırmayı seviyoruz. Çünkü bütün balık bizim için daha lezzetli. Evet, güzelce pulunu alıyoruz bu şekilde.
Evet. Ustamız yine iş başında. Evet, karnını bu şekilde deliyorsunuz. İçini yine boşaltıyoruz. Unutmadan avyara zarar vermiyoruz. Evet, avyarlarımız bu şekilde. Çok güzeldir. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Çok küçük ama inanılmaz bir lezzet.
Oy.
Evet. Şimdi tekrardan bunda çizimine geldik. Biraz fazla mı çizerken?
Tamam tamam.
Sen şuraya bir şey çıkarsana. Eldiven. Var mı burada eldiven?
Var orada çekmecede.
Evet. Bir de çapraz bu şekilde açıldı mı idealdir. Yine aynı şekilde çapraz kesimi de yapıyoruz. Onu unutmuyoruz. Balık kalın olduğu için çabuk pişsin. İçi çiğ kalmasın. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Ustamız saygılar. Eline emeğine sağlık.